Diğer bir husus ise bayram namazı ile alakalı. Bayram namazları malumunuz olduğu üzere bu beladan sebep kılınamıyor. Bayram namazları Hanefi mezhebinde olanlar için vaciptir. Şafii mezhebinde olanlar için sünnettir. Diğer mezheplerde yani Hanbeli ve Maliki bizim ülkemizde yok. Onlarda ise farzdır. Ancak malum şartları vardır. Sıhhat bunların başında gelir. Şimdi de sıhhat probleminden dolayı bu bayram namazını kılma durumumuz maalesef yok. Evlerde kılınabilir mi? Şu an en çok sorulan soru bu. Diyanet İşleri Başkanlığımız isteyen arzu eden kılabilir dediler. Hanefi mezhebinde vacip olmakla birlikte bir takım şartlar gerekir bayram namazının kılınması için. Nedir bu şartlar? Cuma namazında bulunması gereken şartlar. Bir, yönetimin yani otoritenin, devlet yetkilisinin izin verdiği yerler olması lazım. Cemaat şartı olması gerekiyor. Yani camide ve cemaat şeklinde olması gerekiyor. Dolayısıyla evlerde bu manada bakıldığı zaman da bayram namazı normalde kılınmaz. Şafii mezhebinde sünnet olması hasebiyle kişi kendisi tek başına evinde bayram namazını kılabilir. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yapmış olduğu açıklamada herkes evinde kılabilir, babalar efendim aile reisleri evlerinde kıldırabilirler diye bir taraftan devlet otoritesi olarak müsaade edilmiş oldu. Normalde efendim yani camide bayram namazı kılmak mümkünken evde bayram namazı kılmak caiz değildir, kabul, makbul değildir. Ama camilerde böyle bir mahzur söz konusu olduğundan dolayı evde kılınabilir şeklinde efendim bir müsaade ve fetva çıkmış oldu. Evde kılacak olanlar aynı bayram namazı usulüyle sabah imsak vaktinde, güneş vaktinden bir 45-50 dakika sonra herkes tekbirler getirilecek minarelerde. Onunla birlikte ondan sonra efendim bayram namazlarını evlerinde herkes kendisi kılabilir, kıldırabilir. Ancak tekrar şunu söylemekte fayda var. Bu evlerde bu dönemde kılınabilir demek bayram namazı isteyen istediği zaman evinde kılabilir demek değildir. Camilerde kılmak mümkün olmadığı bu şartlardan dolayı efendim evde kılınmasında böyle bir mahsur yoktur denildi. Ama camilerde bayram namazı kılınırken evlerde kılınması doğru değildir. Bunu da ayrıca izah etmiş olalım. Diğer Hatırlatmakta fayda gördüğüm bir husus ise duadan önce malumunuz olduğu üzere ilan yapıldı. Ayın 29'unda camilerimize kavuşuyoruz Cuma namazı ile birlikte. Rabbim Celle Celaluhu'na sonsuz hamdü senalar olsun. Kısıtlı olarak da olsa, yani öğle ve ikindi namazlarıyla alakalı böyle bir şey şu an yürürlükte. Kısıtlı olarak da olsa camilerimize kavuşacağız. Ancak burada dikkat etmemiz gereken hususlar var. Nedir bunlar? 1. Sosyal mesafeye uygun hareket edilmesi zorunlu. 2. Maske ile herkesin gelmesi zorunlu. 3. Seccade ile herkesin gelmesi zorunlu. Bu uyarılara riayet edersek, dikkat edersek camilerimiz açılır. Diğer vakitlerde de cemaatle namaz kılma şansımız olur. Caminin içerisinde, cuma namazlarında cami içerisinde namaz kılınmayacak. Dışarıda bahçede kılınacak. Bahçelerde de bizler görevliyiz haliyle, diğer bulunduğunuz bölgelerde de görevli arkadaşlara zorluk çıkarmayacak şekilde hasırlar kullanılmayacak. Bu bir talimat, İçişleri Bakanlığı'nın talimatı. Hasır kullanılmayacak. Herkes kendi seccadesini alacak, gidecek, namazını kılacak. Ondan sonra seccadesini alıp eve dönecek. Abdestler evde alınacak. Efendim camilerin abdesthaneleri, lavaboları kapalı olacak. Maske evde alınacak, seccade evde alınacak. Yani üç şeyi, abdestini, seccadenin, maskeni al, camiye öyle gel şeklinde bir parola söyleyebiliriz. İnşallah dediğimiz gibi bu uyarılara riayet edersek camilerimiz daha geniş zamanda, daha bütün beş vakitiyle birlikte açılır. Ama herhangi bir taşkınlık söz konusu olursa, bu uyarılara riayet edilmezse, maskesiz gelinirse, seccadesiz gelinirse, temizlik sosyal mesafeye dikkat edilmezse muhterem kardeşlerim, tekrar camilerin kapatılması söz konusu olabilir. Onun için camileri açtıracak olan dikkat ederek, kurallara uyarak bizleriz. Camileri tekrar kapattıracak olanlar da yine bizleriz. İnşallah dediğimiz gibi kurallara uymaya gayret edelim ve mümkün mertebe gidip farzımızı kılıp sünneti efendim evimizde kılmak, tesbihatı evimizde kılmak suretiyle bir an önce orada efendim boşaltmaya gayret edelim. Öğle ve ikindi namazları caminin içerisinde normal vakitlerde, cumanın haricinde caminin içerisinde sosyal mesafe uymak kaydıyla kılınacak. Ancak caminin içerisi de olsa herkesin maske getirmesi ve seccade getirmesi zorunlu olacak. Onun için bunlara da dikkat etmeye gayret edelim. Rabbim Celle Celaluhu Tez zamanda bu belayı atlatarak camilerimize, cemaatlerimize omuz omuza, yani bizler imamlar olarak geriye döndüğümüz zaman da cemaat-i Müslümin saflarımızı sık ve düzgün tutalım demeye alıştık. Maalesef şimdi cemaat-i Müslümin namazlarımızda sosyal mesafeye riayet edelim demek zorunda kalacağız. Rabbim tez zamanda tekrar eskisi gibi arkamıza dönüp cemaatimizi omuz omuza görmeyi nasip eylesin inşallah. Omuz omuza olmayı.